Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Perşembe günü sabah apar topar kalktım. Mesaj gelmiş, duymadım. Arama gelmiş falan filan. Bugün anlayacağınız işe geç kaldım. Apar topar çıktım ama kahvaltımı falan da yaptım. Çok hızlı bir kalkış. İşe başlayıştı. Ondan sonra Hörsching'deyim. Şuralardan yükledim. Şimdi iki yere bu yükleri boşaltacağım. Gözlerim hala biraz uykulu. Yaklaşık bir saat sonra kendime gelirim diye tahmin ediyorum. yirmi yirmi beş dakikalık bir yolum var. İlk adrese. Diğer adrese de yine bir kırk dakikalık oradan sürse Pasching'e geleceğim. İşleri böyle bitireceğiz. Sabah kaçı gösteriyor? dokuz otuz yedi. Ortam böyle. Bakalım bugün nasıl geçecek, neler yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Wels'teyim. Wels'e geldim. Burayı bulana kadar biraz tabii zorlandım. Tam yerini bilmiyordum. İlk defa geldim. Şu arkada bir yerde indirme yerleri var. Buradan böyle bir dönüş alacağım. Geri geri oraya doğru kenara çekip bekleyeceğim. GoPro'nun da şarjı pek fazla yok. Şarjı taktım, dolmamış. Acayip. Şu sesi kapatalım. Geceleri falan oraya basınca arkadan öten geri geri sesimizi kapatıyoruz. Uyarı seslerimizi. Şimdi böyle geri geri geliyoruz. Hafif böyle bir on beş derecelik bir açı yapalım. on beş derecelik açıyla şöyle şu tarafa doğru kayacağız. Şimdi şurada şey var. Şuna dikkat edelim. Şöyle sağa doğru ben yanaşacağım. Sağa doğru yanaşacağım yavaş yavaş. Sağı hiç görmüyorum. Dikkat ederseniz. Usul usul yaklaşıyorum sağa. İyice yaklaştım. Gördüğünüz gibi. Sağa usul usul yaklaştık. Burada beklersek eğer buradan tırlar gelip geçebilir. Arkamdan birisi geçmeye çalışırsa onu da bir şekilde çözeriz. Saçlar da bonus gibi olmuş vallahi. İşte böyle. Burada malı indireceğim. Sonra diğer tarafa gideceğim. Sonra da bakacağız artık nereye gidersek. Görüşürüz şimdilik. Evet dostlar, şimdi yine kendime hamburger sipariş ettim. Ondan sonra birazdan bir işim bitiyor. Yani işim bitiyor derken komple işim bitmiyor. Sadece genel bu yükleri bitirdim. Buraya da indirdim Pasching'deki yere. Sadece hamburger yiyeceğim bugün. Canım çekti hamburgerimi. Ondan sonra hamburgeri de müzik eşliğinde yiyeceğim.
Güzel böyle bu müzik eşliğinde yiyeceğim yani hamburgerimi. Urfa'yı özledim ya. Urfa'ya gidip gelemiyoruz. Vallahi özledim Urfa'yı. Evet. Önce hamburger almaya gideceğiz. Ondan sonra zaten yolumun üstünde hemen. He, Linze diyor, soldan mı diyor ya. Buradan nasıl gitsek acaba? Neyse biz şöyle yapalım. Buradan gidelim. Yere duman dağların. <laughs> Urfalılar izliyorsa selam olsun. Bizim Urfa'nın türküleri. Evet, pizzacıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamburgerimiz bu altı doksan. Şöyle bir hamburger. Yanında bir de kolam var. Ona para vermedim. Pardon, yedi doksan hamburgere verdim. Klasik hamburger altı doksan. Bu peynirli olduğu için yedi doksan. bir euro ekstra peynir parası var. Ee, şimdi bunu yiyip biraz karnımı doyuracağım. Ondan sonra işlere bakacağız. Steyr'e doğru gideceğiz. Bugün biraz hava kapalı. Ee, dışarı çıkar mıyım, erken mi bitirişim hiçbir bilgim yok. Hafta sonu çalışacağım diye biliyorum. Yani büyük ihtimal öyle olacak ama belli olmaz bu işler. Bakacağız. Şimdilik görüşürüz. Evet dostlar, şimdi bugün buralardayız. Eve gideceğiz. Yarın sabah yedi yedi buçuk gibi yükleme yapacağız. Yine dondurucu soğuk T K vare tifkül, yani dondurulmuş donuk ürün götüreceğiz, pizza. Yine buraya getireceğiz. Şimdi geldiğim yere. Akşam burada mal boşaltacağız. Yarın sabah öyle olacak. Büyük ihtimal hafta sonu yine dışarıda geçer diye tahmin ediyorum. Bakacağız. Ee, arkada işte mallar var. Sütler falan filan. Öyle yani. Günüm böyle geçiyor. Hava çok sıcak. Şimdi kapakları açacağım. kırk dakika burada bekleyeceğim. Zamanım var. Ondan sonra artık bugün eve giderim. Bugünümüz böyle geçti. Yarın da çıkarsam yola, yoldan görüntüler olur. Güzel bir muhabbet ederiz. Kafamda bir iki bir şey var. Onları konuşuruz. Güzel böyle bu haftayı da böyle geride bırakırız. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki hiç anlamıyorum gerçekten. Bir başlıyorum. Tak, hafta sonu gelmiş. Evdeyim. Evde bu sefer bir bakıyorum iki günde zaman geçmiş. Zamanın kıymetini iyi bilmek lazım. Zamanı iyi değerlendirmek lazım. Boş harcamamak lazım. Kendimiz için bir şeyler yapmak lazım. Bizim yoğun iş saatlerinden dolayı pek fazla bir şeyler yapamıyoruz. Vakti olan arkadaşlar varsa vaktinizi iyi değerlendirin. Zaman altın değerinde gerçekten. Planlar var, projeler var vesaireler. Bunları ilerleyen videolarda konuşacağız. Sizlerle paylaşacağız. Görüşürüz şimdilik. Evet arkadaşlar, bu akşam işimiz bitti. Bu, bu kadar. Bir palet buraya indireceğim. Ondan sonra işim bitiyor. Bugün buralardayız, evdeyiz yani. Yarın sabah dediğim gibi yedide hop rampaya yanaştık. Hemen indirelim malımızı. Telefon kalsın arabada, şarj olsun. Dorsenin de ışıkları çalışmıyor ya. Bunu normalde şu konuma getiriyorum. Dış aydınlatmalar yanıyor ama içeride dorsede bir galiba sigortası attı. Şeye gerek yok, eldivene. Kapakları açtım ben bu arada. Videoyu başlatmadan önce hemen bir paleti atayım. Ondan sonra bugün eve kimsecikler yok.
Fazlalık bir palet bu. Mallarda bir şey yok. Fazla fa- sadece. Bir palet fazla bir mal var. Onu buraya bırakacağım. Bir palet de nasıl fazla olabilir değil mi? Acayip. Neymiş bu abi? Nektarin. İspanya'nın malı. Nektarin İspanya'dan gelmiş. Şu Dorse'nin akustiğinde bir şarkı patlatayım mı size? Aklıma da şarkı gelmiyor ya. Ne söyleyeyim arkadaşlar? Şimdiden yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki Dorse'ye girdiğim zaman söyleyeceğim şarkıyı siz seçin. Şu an aklıma gelmiyor. Ne söylesem ya? Vallahi aklıma hiç gelmiyor. Hep aynı şarkılar geliyor. Şunlar arızalıydı geçen. Ben de yanlış takıyordum. Şu kabloları şöyle şuraya koyalım. Şurayı kal giderken, içeri girerken şeyi biraz kaldırıyorum. Tekerleri yemesin diye. Bak bunu indirirsem sürterek gider. Burada sıkıntı yok da. Ee, bunu içeri koyacağız. Bir kilo nektarin. Şunu temiz tutalım. Yani şey düzenli bırakalım. Tekrar çalışsın. Kap- kapaklar inince içerideki dolap çalışıyor.
Kalbimi al sevgilim, ver kalbimi. Böyle bir şarkı var, neydi ya? Instagram'da söylemiştim. Aklıma bak şarkı gelmedi ha. S A ses kontrol deneme. S A yaklaşınca daha da derinleştiriyor ses. S A S A S. <clears throat> Ses kontrol deneme bir iki üç. Işıklar yansaydı daha iyi bir ambiyans olabilirdi burada. Ne söylesek ya? Başka zaman olsa aklıma gelirdi. Aklıma şarkı gelmiyor. İnanılır gibi değil. Evet arkadaşlar, az önce içeride şarkı söyledim ama beğenmedim. Yani pek hoşuma gitmedi. O kısmını kestirdik. Şimdi aklıma bir fikir geldi. Dedim ki neden olmasın ya? Neden olmasın? Gitarla dorsaya gireceğiz. Girelim abi. Hemen bir şarkı çalalım. Işıklar da yanmıyor ama siz bir şey göremeyeceksiniz. Karanlık ama ben yine de çalayım. Bunu gündüz versiyonu da yaparız. Yok olamaz, durdu, gidemezsin. Gözlerimin rengi dur, bulutlara dönemezsin yok. Alamazsın beni, deli zaman dur. Ömrüme o kurşuni renkleri süremezsin yok. Alamazsın beni, deli zaman dur. Ömrüme o kurşuni renkleri süremezsin asla. Asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz asla. Yak.
Evet dostlar. Kapağımızı kapatalım. GoPro'nun şarjı da az. Hemen. Güzel vallahi, ben böyle takılayım ya. Aynı şey sound, şey sound'u veriyor. Ne derler? Bir, bir yerde çalmışsın gibi bir sound veriyor gerçekten. Ekolu ya. Diğer türlü eko yok baba, eko yok. <laughs> Eko yok. Bu lafı da biz kendimize türettik. Akü yok baba, akü yok. Bize de eko yok baba, eko yok. Evet dostlar. Bazen böyle kendimizi şenlendiriyoruz yani. Şimdi müzik, müziği böyle güzel bir sound yakaladım mı? Müzisyen arkadaşlar bilir. O sound'u bırakmak istemezsin. Güzel oluyor yani. Benim de hoşuma gidiyor. Çalmaktan da keyif alıyorum. Çok da duygulu oluyor. Şu an var acayip hoşuma gitti yani. Bir de bunu akustik gitar versiyonuyla deneyeceğim. Şimdiden istekleri alta yazın. Ona göre bir bakalım, değerlendirelim. İstekleri de yaparız. Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın. Yalnızlığım kader değil, bunu ellerinle yazdın. Şarkı da aklıma geldi bu arada, buymuş. Hadi görüşürüz.